Arkadaşlar kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Ben yine beyaz şal takınca simsiyah çıkıyorum değil mi?
<laughs> Işıklardan herhalde ya.
Ha? Bilmiyorum neyden ama gerçekten simsiyah çıkıyorum Can'ın yanında. Neyse, buna bu videoda çok aldırış etmeyeceğim. Beyaz bana çok yakışmıyor. Videonun kapak fotoğrafı ve başlığından ve buradaki minik zıbınımızdan anladığınız üzere aramıza yeni bir üyemiz katılıyor. Sizler bunu zaten birçoğunuz çok önceden fark ettiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Normal bir gebelik süreci geçirseydim eğer ki bunu sizden en başından beri paylaşırdım. Ama olayın en başına dönelim. Nasıl öğrendim, nasıl oldu? Şimdi biliyorsunuz ki ben fındık toplamaya gidiyordum. Fındık toplamaya gitmeden önce birkaç gün önce burada Can bana tam bu koltukta film izlerken dedi ki baksana kız bana, sana bir hamilelik güzelliği gelmiş dedi. Ben de dedim ki ona hayatında kaç tane hamile gördün ki böyle diyorsun dedim. Ve kalktım. Sonra gizli bir şekilde test yaptım. Ama test negatif çıkınca bunu da kimseye söylemedim. Sonra biz birkaç gün sonra köye gittik ve fındık topladık. Fındık topladığım gün bu durumu Fatma ile paylaştım. Ve ilk fındık topladığım günün akşamında bebek haberini aldım. Ama daha köye yeni geldim. Dönmeme 10 gün var. Can'a böyle bir şey telefonda söylemek istemedim. Bir de evet testte pozitif çıktı ama hani gerçek mi değil mi şok içerisindeydim. Hatta şöyle ki ben testi yaptım. İki çizgiyi gördüm. Ben o şokta o testleri normal kutusuna koydum ve kaldırdım. Hani hiç öyle bir şey yokmuş gibi. Annemlere bile söyleyemedim. Annemlere söylediğimde bir video çektim. Ama fındık zamanı herkes böyle kırılmış dökülmüş haldeyken kimseye video çekmedim. Ses kaydı aldım. Bunların hepsini herkese verdiğimiz haberleri videoya çektik. Bunların hepsini zaten sırayla izleyeceksiniz. Annemle sadece ses kaydı aldım.
Sonra kan verdim. Kanda da değerler çıkmış biraz. Sonra baktılar ama daha kese bile belli değil. 10 gün boyunca nasıl içimde tuttum anlatamam size bu durumu. Ve Can'a gelince bir sürpriz yaptım. Onun videosunu da göreceksiniz. Şöyle söylemek istiyorum ki biliyorsunuz bundan birkaç ay önce sadece çok fazla hamile misin, çocuk düşünüyor musun, ne zaman sorularına hitaben hastalığımı anlattığım bir video çekmiştim. Sadece sizden birazcık anlayış bekliyorum. Kimseye lütfen bu soruları sormayın. Çünkü evet biz yeni evliyiz ama benim öyle bir hastalık taşıyordum ki doktorlar bile bize hemen tedaviye yönlendiriyordu. Ve ben evliliğimin ilk senesini böyle tedavili stresli bir sıkıntıya girmek istemediğim için tedavi istemiyordum. Ve gerçekten gece sabahlara kadar nasıl dualar ettiğimi Rabbim bilir. Bir Allah bir ben bilirim. Sadece dedim ki Allah'ım beni ne olur bununla imtihan etme. Ben buna hazır değilim diye çok dua ettim. Ve uçan kuştan dua istedim. Sırf bu yüzden elimden çok sadakalar, bağışlarda bulundum. Ve bebek haberini aldığımda kanda da artık pozitif çıkınca hemen bir şükür namazı kıldım. Ve bu sefer dedim ki Rabbim şükürler olsun beni bununla imtihan etmedin. Evladımla imtihan olmak istemiyorum. Sana hayırlı bir kul olsun. Bana hayırlı bir evlat olsun istedim.
İnşallah.
Ve rüyamda gördüm. Şimdi diyeceksiniz ki neden böyle erkeksi, bunlar unisex oluyor ama daha çok erkeği çağrıştıran şeyler. Rüyamda gördüm erkek. <laughs>
Hayırlısı inşallah. Sağlıcakla hayırlısı.
Daha cinsiyetini öğrenmedik. Şu an 12 hafta. Ama çok da büyük konuşmak istemiyorum ama erkek geliyor içime. Bir de dediğim gibi zaten unisex. Can'a da yolda gelirken yolculuk sırasında nereden ne alabilirim derken Can Galatasaray'da ona da bu formayı aldığımda çok sevinmişti. Dedim ki Galatasaray paketinden böyle bir şey beklemez. Öyle biraz da sen anlat duygularını.
Ben de çok şaşkınlık içindeydim ki bu güzel haberi aldığımda, bu hediyeyi aldığımda.
<laughs> Bu arada Can belli edemiyor yani heyecanını, şaşkınlığını.
Tabii önce çok şaşırdım. Hissediyordum ilk başta. Ben de hissetmiştim ama yani bir anda içime düşmüştü, söylemiştim sadece. Sonra şaşırdım işte. Hediyeyi alınca da içinden ne çıkacağı hiç umurumda değildi. Çünkü Galatasaray ürünüyse tamam diyordum yani. İçinden ne çıkarsa çıksın çok sevinirim diyordum.
Bunun içinden kötü bir şey çıkamaz ki demiştin hatta.
Sonra elime attığımda zıbın çıkınca ilk başta bir duraksadım yani ne olduğunu <laughs> anlam veremedim. Bir yandan zaten çok sevmiştim seni sen geldiğinde. Kaç gün oldu çünkü? Memlekette 10 gün aynen bayağı kaldım.
10-12 gün gidiş geliş.
Gelişine ayrı sevinmiştim. Bu haberde de ayrı bir mutlu oldum. Akşama kadar da o gün temizlik falan yapmıştım. Eve çeki düzen falan vermiştim.
Evet, ev tertemizdi.
Onun yorgunluğuyla da Olduğu gibi sevinemedim zaten.
<laughs>
Sevincimi de pek gösteremedim. Çok şaşırmıştım.
Bu arada ilk belirtilerimi söylemek istiyorum. Biz köye gitmeden önce Nurten ablaya gitmiştik. Sofrasında bir kasede kocaman böyle üzüm vardı, yeşil. Ay bak şimdi canım çekti. <laughs>
Aa.
Çok güzel böyle çay sofrası, 5 çay sofrası hazırlamış. Bin bir çeşit var. Zaten o sofralar meşhurdur. Ben oturdum kızlar, o üzümü bir yiyorum bir yiyorum. Kendim üzümden alamıyorum. Üzüm bitecek. Bir avuç kaldı. Acaba bir ayıp olur mu diyorum ama hala yiyorum. Kendimi tutamadım. Eve geldim o gün. Pazara gittim. Üzüm aklıma düştü. Doyamıyorum yani, böyle hani yiyorum yiyorum ama bir türlü nefsim doymuyor. Bir daha üzüm aldım. 2 gün sonra biz işte şeye gittik. Köye yola çıktık. Yolculuk sırasında dayım işte diyor ki çıntı pıntı Hatice'ni alayım falan işte. Ne hazırlayacağım annem soruyor. Ben direkt üzüm. Hala üzüm. Köye gittim. İlk gün öğrendim zaten. Yani köye gittiğimin ertesi günü. O gün de işte köye gittiğimiz gün dedem çarşıda diyor ki ne alayım? Üzüm. Ama böyle büyük üzüm değil, sarı değil, çekirdek değil, mor üzüm. Diyorum, en küçüğü olmamışı fotoğraf çekip atıyorlar ve ben sinirim. Hatta hatırlıyor musun? Ali bizi buradan götürürken dayımlara arabada şey içmiş, <laughs> sigara içmişti.
Hmm.
Ve ben Ali'ye nasıl kızmıştım değil mi?
Evet.
Ali içme işte nefes alamıyorum falan. Aşırı bir koku hassasiyetim oldu. Yani 100 metre ötede adamın çorabının kokusu bana gelmeye başladı. Can bu konudan bu dönemlerde biraz muzdarip. Gebeliğimi hızlı bir şekilde paylaşmamamın amacı arkadaşlar. Cerrahpaşa'ya gittim önce. Perinatoloji bakıyor bana. Şöyle ki akciğerimdeki rahatsızlıktan dolayı şu an ben bir ilaç kullanamıyorum. Ama bebek daha şimdiden kandaki oksijen seviyesini düşürmüş ve ben daha şimdiden nefes nefese kalıyorum. Bir de maalesef ki düşük tehlikesi geçirdik. Tam da atlatmış değiliz. Bu yüzden çok çok dua istiyorum sizlerden. Kolay bir hamilelik yaşamıyorum. Ya ben hamileliği çok güzel bir şey sanıyordum. <laughs> Çok eğlenceli. İşte her canım çektiğini yaptıracağım falan, isteyeceğim, yiyeceğim. İnanın ki can şahit kaç gece uykumdan uyanıp ben karnım aç, ben açım diye hiçbir şey yiyemediğim oldu. İlk 2 ay zayıfladım. Son bir ayda o verdiğim kiloları maşallah geri aldım.
Maşallah.
Öyle yani şimdi önce Can'a, sonra annemlere, sonra kayınvalidemlere bebek haberini arkadaşlarımıza doğru nasıl verdiğimizi sizler bir izleyin. Sonra tekrardan buluşalım. Bir de anlat rüyanı.
Böyle Rüyamda bir yeni ev var. Dışı beyaz, içinde gelin var herhalde. Kına gecesi mi ne böyle oynuyorlar. Diyeyim ki ay bu bizim Hatice mi acaba diyeyim. Ne güzel evi var Hatice'nin diyeyim. Yeni bir evi var diyeyim. Ama uzaktan doğru net Hatice olup olmadığını Anlayamıyorum ama bu Hatice'ye benziyor diyorum. Hatice bu diyeyim. Yeni bir ev yapıyor diyeyim, tamam mı? Yeni bir evi var diyorum. Böyle çok merakla şu ayna bu karşıdaki ev uzaktan doğru bakıyorum. Demek ki bu yeni bir dünya değil mi?
Yeni bir dünya, kına gecesi gibi şey de onun kızı var büyük ihtimal.
Ha. Ya yoksa ne geçeceğim, çok sevmiyorum.
Geliyor şu an.
Kız şey söyledin mi kocana?
Ana şey hadi gel kan vermeye gidelim. Ahmet zaten Travel'ya gidecekti. İşi vardı.
Hmm.
Hadi Travel'da kan verelim.
Fatma,
Hayır, ne yapacağım kan verip?
Gidin verin kızım tabii.
yarın Doğankent Salı günü kan veriliyor.
O kan çok önemli kızım aa.
Giresun'a gidiyor kan.
Kan çok önemli. 2 günde bir iki kat artması lazım.
Hop.
Yani sen şimdi tamam orada gördün bitti olay olmuyor kızım.
Fatma.
He?
Arkadaşlar ablam şimdi içeride çamaşır katlıyor.
Ya şu şeyi çamaşırları katlayacağım da.
Kurumuşlar mı?
Yok tam kurumamış ama bir daha sereceğim ben bunları ya.
Abla.
Olmadı.
Abla.
Gerçekten mi?
Minik Hatice geliyor.
Gerçekten mi? Anam 2-3 aydır biz sürekli Hatice'yi hamile ilan ettiğimiz için şu an inanasım gelmedi. Ya. <laughs> Anam kıvırcık Hatice'miz gelecek.
Vallahi herkes öyle diyor, kız mı olacak bilmiyorum ama
Ya.
Bakalım ona da.
herkes Hatice de Hatice. Hatice de Hatice.
Buna bakmaya gerek yok bence.
Evet.
Kıvırcık Hatice. <laughs>
<laughs> Kız mı erkek mi?
Ha, Kıvırcık Hatice ya da Kıvırcık Can, artık bilemiyoruz yani.
Kıvırcık Hatice. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, Can'ın haberi var mı?
Kim gelecek?
Gerçekten mi? Yok mu?
Ya ben buraya geldim, burada öğrendim. Ben İstanbul'da kendimi kontrol ettim ama yoktu. Buraya geldim, burada başladı.
Gerçekten mi?
Yani Can'a İstanbul'a gidince sürpriz yapacağım.
Ya. Fatma mı biliyor?
Fatma zaten bunu bana aldırtan ısrarla. Annem Fatma, anneannem hep beraber ama.
Peki bu durumdan en son benim mi haberim oluyor?
İlk ben öğrendim.
İlk Fatma. Yani Fatma herhalde bu kadar ısrar etmeseydi ben hala bilmiyor olacaktım yani.
Gerçekten mi?
Ama benim içime doğdu. Dedim ki bu dedim bahçeye geldi ya dedim.
Fatma hep şöyle bir hamile suratı var. <laughs> Bütün videolarda diyorum ki bu kızda böyle bir hamile suratı var.
Kız abla.
Bu kızda hamile. Hatta geçen de Tuğbalar sordu. Dedim ki yok hamile olsa ben bilirdim dedim. Ama demek ki vurmuş yani.
Can bana İstanbul'a buraya gelmeden 2-3 gün önce 2-3 defa Can İstanbul'a gelmeden 2-3 gün önce bana aynı günde 2-3 defa şey dedi. Dur bir bakayım sana bir hamilelik güzelliği gelmiş. Sanki adam kaç tane hamile kadın görüp de hani bildi. Israrla bana öyle demişti ama
Ama yok bu hamilelik vurma hali belki böyle 1,5-2 aydır sende böyle sezdiğim bir haldi. Ama artık dedim ki yok ya hani ben yanlış seziyorum falan dedim.
evet.
Ha, küçük Hatice'miz geliyor. Küçük Hatice.
<laughs>
<laughs> Ama biz Hatice hep erkek istiyor herhalde değil mi?
Erkek istiyor değilim.
Hep benim bir oğlum olacakmış gibi hissediyorum diyordum.
Ben genelde erkek bebeklerine daha çok böyle kanım ısınıyor. Bir de ben rüyamda kaç kere erkek bebeği gördüm kucağımda. Emzirdiğimi falan da gördüm.
Ama ben şu an tahminde bulunmuyorum. Fatma Gül bilememişti. <laughs> Ama gönlüm küçük Hatice istiyor.
Ben bilmiştim ama.
Kıvırcık Hatice.
Evet, Fatma sana hala benim bir çanta borcum var.
Evet, çanta borcumu unutmadım.
Değil mi? Evet. Siz de iddiaya girin hadi.
Benim gönlüm kıvırcık Hatice istiyor. Ukulele ukulele böyle.
Hmm.
Hadi aşağı. O zaman bekle.
Şimdi.
Bekle, bekle, bekle.
Tamam. İyi.
Bekle.
Tamam.
Kıpırdama, bekle orada.
Tamam. Mumları yakayım mı o zaman?
Tamam gel. Ben sana hediye aldım.
Ne oldu? Aa, al.
Ben de sana.
Ay yine mi?
Ben biliyorum çünkü.
Ne yapayım şimdi? Mumu yakayım mı? <laughs> Dur tahmin edeyim atacağım. Bana ne aldın? <laughs>
Tamam ya. Bir dakika.
Dur. Okuma kitabımı aldım.
Ben bilmiyorum.
Galatasaray'ın tarihini aldım.
Ben bilmiyorum.
Aa, yumuşak bir şeye benziyor. Asaletli yer ya. Renklere baksana ya. Bunun içinden ne çıkarsa çıksın hiç fark etmez ki. Şu poşet yeter ya. Hadi tamam. Yok abi. Hadi ya. Ciddi misin?
Ay şu an kalbim küt küt atıyor. Anne bu kadar heyecanlandı. <laughs> Sen bizi tek kişi gönderdin, iki kişi geldik. <laughs> Ay, ay şu an çok heyecanlandım, bir dakika. <laughs> Ya.
Şu an şaka gibi geldi içine. Bir şey oldu, bir tuhaf oldu.
<laughs>
Niye fındık bahçesinden erken dönseydin ya Hatice?
Hayatım. Zaten gittiğim gibi öğrendim. <laughs> Dönemez.
Nasıl gitti gibi? <laughs> Nasıl gitti gibi öğrendi?
Öyle dönemezdim. <laughs> 10 gündür saklıyorum senden.
Ciddi misin? Bahçelerdesin sen de bir de.
Evet, 10 gündür saklıyorum.
Yavrum.
<laughs> Şimdi bir yarım saat sonra bebeğimizi ilk kez göreceğiz ultrasonda ve muhtemelen kalp atışını da duyacağız. Ne hissediyorsun?
Tuhaf buluyorum beni. Çok farklı bir şey.
Yalnız az önceden beri senin bu hallerin 9 ay sürmeyecek değil mi diye şey yapıyor.
Kokudan dolayı çok koku şeyin gibisin.
Çok az, evet, koku hassasiyetim çok fazla. Normalde de çok koku hassasiyetim vardı hamileyken. Şimdi var ya, parfüm sıkana çıldırıyorum. Gidip dövesim geliyor yani. Bu da.
Ben düşüncesizlik ettim evden çıkarken.
Evden çıkarken dışarıda, içeride, her tarafta. Ama çok heyecanlıyım. Bir şey diyeceğim. Bu arada biz bu hastaneyi hiç bilmiyoruz. Şu an Can'la beraber gelelim diye geldim. Doktor ve hastane araştırması yapacağım. Şu an başka hastaneden normalde randevuyu aldık. Oradaki doktor bugün iptal edince buradan hemen bulduk. Heyecanlıyız çünkü. Ama bu hastanenin normal doğum ücreti çok uygun.
Ne kadar olduğunu söyle istersen. Normal doğum 3850 normal doğum, 5250 sezaryen doğum.
3200 mü? Çok ucuz. Devlet hastanesi gibi.
3850'ye çocuğunuzu kucağınıza alıyorsunuz. Öyle mi?
Burada arkadaşlar şu. Şurası oldu mu? Kesenin büyüklüğü yaklaşık olarak 1,5 santim civarında. Şu siyah gördüğünüz yer.
Kalp atışını duyabiliyor muyuz?
2 hafta sonra daha tabii olarak şu an yok.
Var mı daha?
Erken çünkü 4,5 haftalık bir gebelik var. 2 hafta sonra da gel, kalp atışlarını görelim. Yerleşim yeri falan iyi. Folik asit almaya başladın mı?
Yok hocam.
Folik asit yazalım, o kadar.
Yani şu kadar küçücük bir nokta tanesi. İnsanı nasıl ağlatıyor? Doktor normal dedi ama duydun değil mi?
Evet.
Ya abisinin iki paket hediye falan. Doktorun ne çevireceğim?
İçerisine. Başlıyorum artık.
Başla.
Anne. Bu baba ortanın. Tamam mı? Aç baba sen onu.
Bu nedir oğlum?
O ortanın. Merve Hanım. Bu Alman. Bunlar senin.
2 paket.
Dur onu aç.
Teşekkür ediyorum.
O bir de bu senin. Bu senin.
Hayırdır, biz mi takacağız bunu?
Anne bu da senin anne.
Aa! Aa!
Ay hayırlı uğurlu. Gerçekten. Ay gerçekten mi?
Çok sevindim.
Aa!
Ay çok sevindim.
Ay çok sevindim yavrum
Bundan baba formaya mı?
Allah razı olsun.
ya.
Evet.
Ay.
Vallahi çok sevindim.
Kız.
Bugün doktora o yüzden gittik.
Ha?
Oradan geldik.
Tahmin ettim ben ama.
Forma alana onu bedavaya verdiler, o yüzden baba dedim. Bir de piyasası da uygun yani.
Hayatım. Göster.
Ben de geçen de GS Store'da bir aynen GS Store'da bir indirim vardı.
WhatsApp'tan attığım fotoğrafı göster arkadaşlar.
Bir forma alana bir forma hediye ettiler. Ama o forma bana olmuyor. Baksana. O forma bana olmuyor ama işte.
Ciddi misin lan?
Artık çocuğum.
Harbi mi?
Evet.
Ha, hediye ettiler. Galatasaraylı mıydın sen?
Ay çok sevindik ya.
He? Oğlum harbi mi?
Öyle.
Aa, hayırlı
<laughs>
Hayırlı olsun
olsun.
Resmin nerede?
gerçekten.
Resmin sağ biraz. Öyle işte. Artık babayım. Yani.
Baba oturuşa bak.
Oğlum çok sevindim ha.
Çok sevindik gerçekten ya valla.
Söyle. Hamza.
Ben de diyorum ki bu ne GS Store diyorum, ne diyor bu ya?
Ben de anlamadım. Ben böyle bakıyorum ne bu ya falan.
İşte Galatasaray forması alınca yanına.
Kanka bana olur istiyorsan deneyeyim bir getir.
Yok abi, seni evlatlık.
Sana bak ne getirdim.
Ne bu?
Bak bakalım ne. <laughs>
Çıldıracağım şu an, evet.
İlk sen duyuyorsun şu anda.
Mi?
Gelsene be.
Niye?
Hani?
Aha, gel.
O kapısı 4 ya.
Bir şey diyeceğim. Ama nasıl ikna ettim biliyor musun Burcu?
Nasıl beni çekiyorsun şu an kameraya? Aa!
Forma alınca yanına bedavaya verdiler Burcu ya.
İnanmıyorum. Ya Hatice. Ay çok mutlu oldum.
Böyle ikna oldu.
Ay hamileymiş. Gelsene almış. Ay.
Bayağı burada.
Böyle mi alıyorsun bizi? Kız çok mutlu oldum. Hayırlı olsun.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Anıl böyle ikna oldu. Ne yapayım? <laughs> Ya bu Cano'nun hediyesi. O biliyordu ben köydeyken. Bildiğini ben de biliyordum ama biz yüz yüze konuşmak istedik. Şimdi hem 100K hem de bebiş hediyesi. Bakalım. Ya niye zahmet ettin?
Sana feda olsun bir tanem.
Ay. Ablacığım çok teşekkür ederim.
Ben de bir ay boyunca çektim biliyor musun?
Ya çok güzel.
Aynı senin durumunu. O halde fındıkları topladım.
Şöyle ama bunu dolanmış mı?
Yeni yeni hala
Böyle mi?
Yok, bu şekilde modeli böyle.
Aa, ay çok güzel.
Kolye. Hı hı, sana da çok yakışacağını düşündüm.
Ay teşekkür ederim.
Güle güle kullan bir tanem benim.
Sağ olasın.
Canım benim.
Kesene bereket.
Üşümedim de. Bir şey diyeceğim.
Teyze oluyorsun.
Aa!
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi hayırlı olsun. Nasıl sevindim ya. Kaç aylık?
O yüzden dedim beraber gidelim diye.
Hem araba hem şey. Oo, ne güzel haberler.
Aynen.
Yemin ediyorum. Çok güzel.
1,5 aylık.
Oo, Allah hayırlı etsin.
Çok yeni.
Çok sevindim ya senin adına.
<laughs> İnşallah. Evet arkadaşlar, izlerken ben bile duygulanıyorum her seferinde. Hamdolsun bizimle beraber sevinen çok çok güzel ailemiz var, dostlarımız var, yakınlarımız var. Biz arkadaşlarımızı da ailemiz gibi görüyoruz artık. Öyle bunu dua edin, sağlıkla kucağıma alayım. Ben hep şöyle dua ediyorum. Birkaç arkadaşım var bebek için bana dua emanet eden ve dahası bebek sahibi olmak isteyen birçok takipçilerim etrafımda dua bekleyenler için inanın ki her sabah namazında dua ediyorum. Ayrıca diyorum ki Allah'ım bu evlat sana hayırlı bir kul, bana hayırlı bir evlat olsun. İnşallah her şey yolunda gitsin, sağlıkla kucağıma alayım. Bir de nedense böyle içimde hep böyle bir korku var. İnşallah böyle sağlıklı olur. Yani bilmiyorum, ben çok çektim sağlık konusunda.
İnşallah.
İnşallah benim evladım geçmesin. Annenin kaderi çocuğuna geçer mi? İnşallah benim kaderim çocuğuma geçmesin.
İnşallah sen de iyi olacaksın, çocuğumuz da iyi olacak.
Evet. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.